Biliyorsunuz kitap kargolarını açmayı seviyoruz ama bunun kitapla alakası yok. Neye benziyor? İlaca benziyor diyebilirsiniz. Kitap okumak evet çok önemli ama önünde engeller var. Ne var?
Televizyondaki saçma sapan diziler, internetteki oyunlar.
Peki biz bunlardan nasıl kurtulacağız? Bir de daha önemli bir şey var. Bir araya gelemiyoruz. Yaz sıcak zaten gelemiyoruz. Kışın da gelemiyoruz. Geldiğimizde de herkes elinde telefonla kaydırmaya devam ediyor. Birbirimize odaklanmamızı sağlayacak bir şey lazım diye düşündüm bana. Ve bir alternatif olarak bunu buldum. Çeşitli versiyonları var. Sanıyorum her yaş grubuna hitap eden bir kurtarıcıyla karşı karşıyayız diyebilirim. Çünkü oyunları seviyoruz ama internetteki oyunlar gözlerimizi mahvediyor. Gözlerimizi mahvetmeyecek ama bize keyif verecek. Tek başımıza olmamızı gerektirmeyecek, yani sanal ortamdan bizi kurtaracak ve arkadaşlarımızla, dostlarımızla, ailemizle birlikte olabileceğimiz bir ortam sağlayacak iki tane oyun aldım. Blöf oyununu aldım. Burada kartlar olduğu için hemen gözlüklerimi takıyorum. Siz takmayabilirsiniz. Murphy tarafından hazırlanmış Instagram'da bir sayfaları var. Bakabilirsiniz. Bu on iki yaşın üstünde üç ya da altı kişiyle oynanan bir oyunmuş. İkincisini de açıyorum. Dürüm, koç, kuş, peynir, pide, ilginç şeyler yazıyor. Onu da şöyle aşağı alıyorum hemen. Onda da çok ilginç şeyler var. Bakın dağ sıçanı çıktı. Dürümlerimiz burada. İşte bir peynir yakaladım. Bakayım, koç. Şimdi diyeceksiniz ki bunun ne önemi var? Çok önemi var. İnternette oyun oynamak gözü bozuyor ve beynimizi durduruyor. Ve beraber yaşamamızı, bir arada olmamızı engelliyor ama bunlar öyle değil. Bu oyun yedi yaşından sonra oynanabiliyormuş ve iki ile sekiz oyuncu arasında oynamak mümkünmüş.